Sure altmış bir, Düzenli Birlik. Rahman, Rahim Allah'ın ismiyle. Göklerde ve yerde olanlar Allah'ı yüceltir. O üstündür, bilgedir. Ey gerçeği onaylayanlar, neden yapmadığınız veya yapmayacağınız şeyleri söylüyorsunuz? Yapmadığınız şeyi söylemeniz, Allah katında en sevilmeyen davranışlardandır. Allah kendi yolunda kenetlenmiş bir duvar gibi düzenli birlikler halinde savaşanları sever. Hani Musa halkına, ey halkım, benim Allah'ın bir elçisi olarak size geldiğimi bildiğiniz halde, neden beni incitiyorsunuz demişti. Onlar evrilince, Allah da kalplerini evriltti. Allah yoldan çıkmış toplulukları doğruya ulaştırmaz. Hani İsa halkına, ey İsrailoğulları, ben size gönderilmiş Allah'ın bir elçisiyim. Benden önceki Tevrat'ı onaylayıcı ve benden sonra gelecek ve ismi daha çok öven bir elçiyi müjdeliyorum. Sonra kendilerine apaçık delilleri gösterdiğinde, bu apaçık bir büyüdür dediler. İslam'a çağrıldığı halde, Allah hakkında yalan uydurandan daha zalim kim olabilir? Allah zalim topluluğu doğruya iletmez. Allah'ın ışığını ağızlarıyla söndürmek isterler, İnkarcılar hoşlanmasa da Allah ışığını tamamlayacaktır. O elçisini hidayet ve gerçek din ile gönderdi ki, onu tüm dinlere üstün kılsın, ortak koşanlar hoşlanmasa da. Ey gerçeği onaylayanlar, sizi acı azaptan kurtaracak bir ticareti size göstereyim mi? Allah'a ve elçisini onaylarsınız, Allah'ın yolunda canınız ve paranızla çaba gösterirsiniz. Bu sizin için en iyisidir, bir bilseniz. Günahlarınızı bağışlar ve sizi içinden ırmaklar akan bahçelere ve adın bahçelerindeki saraylara sokar. Büyük başarı budur. Bundan başka sevdiğiniz bir şey daha, Allah'tan bir destek ve yakın bir zafer. Gerçeği onaylayanları müjdele. Ey gerçeği onaylayanlar, Allah'ı destekleyenler olun. Nasıl ki Meryem oğlu İsa, öğrencilerine, Allah yolunda kim benim destekçilerim olur diye sormuştu. Öğrencileri, biz Allah'ın destekçileriyiz demişlerdi. İsrailoğullarından bir grup gerçeği onayladı, bir grup da inkar etti. Gerçeği onaylayanları düşmanlarına karşı destekledik, onlar üstün geldiler.